Baba daha yolumuz var mı?
Geldik kızım geldik, az kaldı. Ve işte yeni evimiz burası kızım. Nasıl, beğendiniz mi evi?
Selamünaleyküm yeğenim.
Aleykümselam ihtiyar, ne oldu, hayırdır? Sen kimsin?
Siz bu evi mi satın aldınız?
Evet ihtiyar, bu evi satın aldık da hayırdır, sen kimsin?
Oğlum gidin buradan. Burası lanetli. Burada çok garip olaylar oluyor.
Ya ihtiyar boş yapma, yürü git ya.
<coughs> Oğlum bak çoluğunu çocuğunu al git buradan. İleride çok pişman olursun.
İhtiyar defol git buradan, belanı benden bulma.
Peki oğlum siz bilirsiniz. Ben yine de söyleyin dedim.
Hadi siz de eve geçin aşkım. Allah'ım ya, neymiş lanetliymiş. Cık, lan yürü git ya. Yemin ederim aklını kaybetmiş, bir de gelmiş güzelim ev lanetli diyor. Geri zekalı bu adamlar var ya. Cık, lanetli evmiş Allah'ım ya Rabbim.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin aşkım.
Ne yaptınız aşkım, beğendiniz mi eve? İyi mi? Güzel mi?
Beğendim aşkım, evet.
E hadi gelin size evi gezdireyim. Burası yatak odamız aşkım ikimizin. Güzel mi? Bak bak gelin, burası banyomuz.
Benim odam nerede baba?
Yukarıda kızım, gel. Burası mutfak aşkım. Nasıl, güzel mi aşkım, beğendin mi?
Evet aşkım, çok güzel.
Her şey sizin için aşkım, her şey sizin için. Bak gel kızım, burası da senin odan. Nasıl, beğendin mi kızım odanı?
Ya baba burası çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bak gel, burası da balkonun senin. Odanın balkonu. Güzel mi? Temiz hava alırsın buradan bol bol.
Hata yaptınız oğlum. Hata yaptınız. Ve bedelini ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz.
Aşkım ben kasabaya ineyim, bir yiyecek bir şeyler alayım, tamam mı? Siz de evi toparlayın, birkaç saate gelirim ben.
Tamam aşkım, dikkat et kendine.
Baba gelirken çikolata alır mısın?
Alırım kızım alırım, niye almayayım? Hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz aşkım, seni seviyorum.
Hadi siz de kendinize iyi bakın.
Anne ben birazcık dışarı çıkabilir miyim? Etrafa bakacağım.
Çık kızım, dikkat et.
Aa, İmdat! Anne, anne, anne!
Ne oldu kızım, ne oldu, ne bu hal?
Anne, anne, canavar gördüm anne, kocamandı.
Ya saçmalama kızım ya.
Ya anne, vallahi gördüm anne.
Çok güzel yerden ev aldık ya. Çok güzel yerden aldık evi.
Hoş geldin aşkım. Baba baba ben canavar gördüm.
Ne canavarı kızım, ne canavarı?
Ya bakma sen buna, saçmalıyor.
Vallahi kızım saçmalama ya. Her neyse benim başım çok ağrıyor, ben erkenden yatacağım, haberiniz olsun. İyi geceler şimdiden size.
O ses neydi? Kim var orada? Kim var orada?
O ses neydi be?
Aa!
Kızım sen de mi duydun o sesleri?
Baba o neydi?
Ya kızım bakalım be. Aşkım! Aşkım senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun burada?
Aşkım ben canavar gördüm.
Ya bir saçmalamayın, mal mısınız gece gece, uyuyun yatın da ya. Aşkım ben gidiyorum, gidip de bir iş bakayım kendime buralardan bir yerlerden.
Tamam aşkım, dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık. Lan! Arabanın tekerlekleri ne oldu? Lan kim patlattı bunları? Aşkım! Aşkım gelin buraya. Çabuk olun. Allah'ım yarabbim, nasıl olur bu? Aşkım arabanın tekerlekleri patlamış. Bakın şuna şuna.
Baba, baba, canavar yapmış olmasın?
Evet aşkım, burada çok garip olaylar dönüyor.
Ya saçmalamayın, ne canavarı, en fazla bir hırsız girmiş patlatmıştır. Neyse ben bunları yaptırıp geliyorum.
Anne ben odama çıkıyorum, haberin olsun.
Tamam kızım.
O ses neydi lan? Anne, anne neredesin? Anne, anne. Anne, anne.
Kızım? Kızım senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun burada?
Baba, baba annem yok.
Nasıl annen yok lan? Nasıl annen yok? Nereye gidebilir bu kadın? Gel benimle. Aşkım! Aşkım! Nerede bu kadın? Nerede?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, nereye gitti bu kadın ya? Nereye gitti ya? Aşkım! Aşkım neredesin? Aşkım! Allah Allah! Nerede bu kadın ya?
Baba şimdi ne yapacağız?
Kızım polise gidelim diyeceğim de büyük bir fırtına geliyor. Artık akşam olmak üzere. Bu gece gidemeyiz polise. Gel eve gidelim. Hem sabaha kadar belki gelir annen. Ben arabayı içeri alayım, bekle.
Baba, baba ne yapacağız şimdi?
Yarın erkenden polise gideriz kızım, olur mu? O ses neydi?
Hii, baba o ses neydi?
Kızım sen burada bekle, ben bakacağım geleceğim, tamam mı? Bekle burada. Aa!
İmdat! Aa!
Öleceksin. Öleceksin. Bence sen bir daha düşün.
İyi misin kızım? O yaratık bir yerine bir şey yaptı mı? İyi misin?
Ne kadar teşekkür etsem azdır. Canımı kurtardınız. Teşekkür ederim amca, teşekkür ederim.
Önemli değil kızım. Gel buradan bir an önce gidelim.
Gidelim amca, gidelim.
Hadi gel.